Arkadaşlar, sizlerle FNF oynayacağız. Friday Night Funkin' bilenler vardır, bilmeyenler yoktur. Ne bilenler vardır, bilmeyenler de vardır bak. Şurası bilmeyenler, şuraya dokun. Bilenlerse buraya dokun. Şimdi yani niye böyle başlattı, bu ne? Aa, bu ne? Bu ne? Bu. Oha. Ama bunu çok kötü. Ama kendi kendine ıska sayıyor. Ya da arkadaşlar, yeniden kötü oyunu indirmişim. Pardon, yeniden geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şeyden vazgeçtim. Neydi onun adı? İşte FNF'den vazgeçtim. Başka bir oyun oynayacağız. Brawl Stars oynamıyorum. Bir sıra bırakacağım Brawl Stars'ı. Abi nasıl şanslılık. Arda arda 4 kutu açtım. Kuşu, evet, kutu açtım. Abi bir karakter bari yani tam özel ulti bile çıkabilirdi yani. O hani rozet mi deniyordu onları işte, onlar bile çıkardı. Onlar çıksaydı bile tamam diyecektim abi. Hiç parlamadı ki ya.
Evet arkadaşlar, böyle bir like atmayı. Korkunç Ömer Kralı da olmayı like atmayı unutmayın. Gene aynı şey oldu. Çıktı arkadaşlar. Abone olup like atın. Abone olup like atmayı unutmayın. Korkunç Ömer Kralı geçeceğim artık. Yeter. Evet arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ebenin bu Rainbow Friend tanıyan var mı? Yani de şu oyunu tanıyanlarınızı yoruma bekliyorum. Yorumlar inşallah kapalı olmaz bu videoda, yoksa nane yedim. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Korkunç Ömer Kralı geçeceğiz. Ömer duymasın bu sözleri. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, öldüm. Ana. Gelme. Bir dakika lan. Evet arkadaşlar. Çok hızlı. Abi ben görüntümü de değiştireyim. Orta parmak. Evet arkadaşlar, burada da şey var. Yeşil var. Biraz daha geldiğimizde ise burada mor var. Böyle duvara yaslanmış. Ne yapıyorlar? Burada ise kırmızı efendiler var. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ise mavi canavarın işte kuaförü var. Burada ise şurada havalandırmada gezen bir abimiz var. Burada yeşilin kolu çok uzun olduğu için burada. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim arkadaşlar. Ve belgesel bir şey yapmaya karar verdim. Çok kaçmalı bir şey. Gerek burada turuncu çok hızlı. Mavi. Arkadaşlar, video geldiğiniz için teşekkürler bu arada. Bakın burada rengarenk var. Pembe olan da var, sarı olan da var. Bir dakika, onlar kayboldu bu arada. Neredesiniz? Ha, sarı olan burada, civciv. Evet arkadaşlar, ne ettiniz video gelerek ya? Ha, burada pembe var. Uzaylı gibi bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, burada kutumuz var. Kutu sizin şöyle saklanıyor. Zombilerden falan koruyor. Bunlar ama sakın kutuyla birine vurmayın. Kutu kırılıyor. Şu an görünmezim. Beni göremezler. Ve en hızlıları mor. Bakın şu an beni göremiyor. Sen ölecek mamule. Evet arkadaşlar, neye gittiniz video gelerek? Şöyle sakın ha tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma ve bihamdik ve tebarek esmük ve la gayruk.
Evet arkadaşlar, bir yandan mouse sesi yapayım. Burada kırmızı var gördüğünüz gibi. Bu arada dua yani rahat, dua rahatlatıcı sesle mouse sesi yapıyorum şu an. Ben Minecraft oynuyorum. İşte görün, mavi var burada. Modu biraz tanıttım gördüğünüz. Kutu var sadece yeni eşya olarak. Modda o kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanekallahumma bihamdike la kesuk tacettik ve la ilahe gayruk. Ben bunları ben koydum yani. Yani gidip de ebem koyar hali yok, ben koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada kırmızıları var, patronları. İşte modu tanıttım, merak etmeyin. Saldırıyorlar hepsi. Şimdi rahatlatıcı kısımlara gelelim. Arkadaşlar bir yandan da PlayStation kumandası, mouse ve dua okuyacağım yani sesle. Bir de Minecraft oynadım az önce. Bismillahirrahmanirrahim.
Ettehiyyatü lillahi ve selam. Ettehiyyatü ve selam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Sırra rahatlatıcı sesler videosu gelsin mi? İşte geçen gün yürüyordum. Ben okulda çok geveze değildim de. İşte biraz dövüşkendim. Bismillahirrahmanirrahim. Video hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayın. Korkunç Minecraft'ta kendinize iyi bakın. Bay bay.